Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1.0 Polo'muzun jantlarını boyayacağız. Bakalım bizlere nasıl sonuçlar verecek. Merakla bekliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle elime alayım hepsini size göstermek için. Bu herkesin bildiği orijinal plastidip sökülebilir boya. Bu da N11'den aldığım 40 liralık boya. Bunda bunun arasında tam 20 lira fark oldu. Ben de bir bundan bir bundan alayım dedim. Hem size karşılaştırma yapmış oluruz. Bakalım bu mu daha iyi boyayacak, bu da mı daha iyi boyayacak? Jantlarımızı mat siyah yapacağız. Bakalım görelim. Lastiklerimizi de boyadıktan sonra buraya bu akrilik vernik aldım. Mat siyahın üzerine bütün tekerleklere böyle vernik atacağız. Bu Motip'in. Bu N11'den aldığım Colorium yazıyor. Bu da plastidip. Bu da herkesin bildiği orijinal plastidip boya. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi lastiğimiz tertemiz arkadaşlar. Hadi şimdi gidelim. Arkadaşlar ilk başta lastiğimizi söktük. Ondan sonra şimdi güzelce yıkadık. Bu kadar detaya girmenize gerek yok. Arkadaşımız biraz titiz olduğu için bu kadar detaya giriyor. Çünkü bu arkayı komple maskeleyeceğim. O yüzden lastiği söktüm. Lastiği sökmeden de yapabilirsiniz.
Temiz olsun.
Ama hem temiz olsun hem de şimdi ön tarafı boyadığınız zaman bu taraflarda hep böyle beyaz beyaz gözükecek. Bu sefer dıştan kötü bir görüntü olacak. Burayı komple maskeleyeceğiz. Yani gazeteyle falan kapatacağız. Ondan sonra yavaş yavaş başlayacağız. Size sadece ben ön tekerimi çıkardım. Onu göstereceğim. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağımız için hepsini göstermeme gerek yok. Şimdiden teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlarınız olsun. Suratını çeksene.
Bak bir daha buraya. Adam ölmüş ya.
Şurada reklamımızı da yapalım. Arkadaşlar. Ustamızı takip ediyoruz. Kızımız burada. Şu jant göbeğini de arkadan sökelim mi? Değil mi?
Yo, gazete gazete bir şey.
Hı? Ya niye uğraşalım? Gaz onu şey yapalım.
Onun boya bandı var.
Arabayı GTI yapacağım arabayı. Kanalıma abone olun ve lütfen videoyu beğenin.
Kaldır bak.
Daha çok içeriklerle sizlere geleceğim. 1.0 arabayı GTI yapacağım.
Üf be.
Bana.
Viber Sport.
Rıdvan abi neredesin diye sor.
Rıdvan abi nerelisin?
Niğdeliyim.
<laughs> Niğde'nin meşhur yemeği.
Patates.
Peki arabayla ne işler yapıyorsunuz burada?
Jant boyuyoruz.
Oo, jantınız nerede şu an?
Evet arkadaşlar.
Jantınız nerede oğlum?
Bu jant değil, bu jant göbeği.
Ha, ben onu jant sandım.
Bak bunu buraya koyunca resmi oluyorsun. Bak bu tişört böyle 150 lira. Bunu kaldırıyorsun 20 lira. Bunu koyuyorsun 150 lira.
Kapitalizm oyunları bunlar.
Kapitalizm. Arkadaşlar şimdi maskeleme yöntemine geçiyoruz. Bu arkayı komple maskeleyeceğiz. Ondan sonra ön tarafa geçip boyamayı yapacağız.
Arkadaşlar jantı çıkarma lastiği çıkarmadan da yapabilirsiniz bu işlemi ama yani arkaya kaçar, arkadaki lastiğin kendi görüntüsü çıkar. Hiç hoş olmaz. Böylesi daha güzel. Arkadaşlar şimdi lastiğimizin ön tarafını maskeliyoruz ki lastiğe boya gelmesin.
Kayıttasın. Bir şey diyeyim mi? iPhone'dan iyi çekiyor. iPhone 8'den daha iyi çekiyor ama.
Ulan Ziya, atıyorsun bu adamı.
Yani.
Hadi şimdi boyayalım. Bak bak.
Bunu dediğinde.
Arkadaşlar şimdi ilk tekerimizi plastidiple boyayalım. Bakalım diğerleri mi daha güzel olacak yoksa bu mu? İzleyin. Artık bir 10 dakika beklememiz lazımmış. Son boya bükücü. Arkadaşlar şimdi ikinci katımızı atıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Fena bir şey çıkacak. Sence?
Fena.
Arkadaşlar şimdi üçüncü katımızı atıyoruz. Bismillah. Arkadaşlar şimdi üçüncü katımızı atıyoruz. Arkadaşlar plastidiple dördüncü katımızı atıyoruz. Arkadaşlar şimdi plastidiple beşinci katımızı atıyoruz.
Arkadaşlar son katımızı 6. katımıza atıyoruz. Ondan sonra da verniği vuracağız. Arkadaşlar plastidiple boyamamız bitti. Şimdi maskelemeleri komple çıkartıyoruz. Bakın ne kadar temiz bir işçilik var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyama işlemimiz bitti. Bazı yerlerde ufak ufak yakınlaş. Bazı yerlerde böyle ufak ufak katmanlar oldu. O da ilk acemiliğimize veriyorum ben. Ama görünüş olarak güzel. Bir de bunun üzerine parlak vernik atacağız. Bakalım. Şimdi de N11'den aldığımız boyayla boyayacağız. Bakalım arasındaki farklar neler. Bugün güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Arkadaşlar, Colorium boya mı yoksa orijinal Alman marka plastidip boya mı derseniz, ikisini de denedim. Bence Colorium daha güzel geldi. Çok fazla belki tercih edilmiyor. Herkes plastidip kullanıyor. Ama bence Colorium daha güzel oldu. Bakın. Mesela bu plastidip. Şöyle. Şimdi de Colorium'u göstereceğim. Aradaki farkı izleyin. Bakın. Bu da Colorium. Üzerinde vernik var şu an. Biraz daha parlak durabilir. Şöyle bir net, net vurayım odak. Bakın. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Bence 1.0 araca bu jant çok güzel oldu. Siz de aracınızı yapmak isterseniz, benim gibi daha yeni başlıyorsanız ilk önce jantlardan başlayın. Arabanın karakteri değişiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın.
Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen videoyu beğenin.